Herkese merhaba, nasılsınız? Böyle Sivas yolcusuyuz. Arabada arkadaşı beklerken hemen böyle çok doğal bir video çekeyim dedim. Ne enteresan, şimdi L G B T ile alakalı bir şey söylediğiniz zaman insanların tercihlerine saygı duyun diyenler, aynı konuda din söz konusu olduğunda diyorlar ki hayır efendim, insanlar istediğine inanabilir, başkasının inancına da saygı duymak zorunda <laughs> değil. O zaman başkasının cinsel tercihine niye e, ve aykırı olan bir şeye niye ben saygı duymak zorundayım? Halbuki biz ne diyoruz? Biz kınamıyoruz, insanları dışlansın demiyoruz. Sadece L G B T olayı bu kadar normalleştirip cinsel kimliksizleştirme yapıp e, toplum bozulmasın diyoruz. Ama kalkıyor birileri diyor ki, yani diyor hayır diyor, insanlar istediğine inanabilir, başkasının inancına da saygılı olmak zorunda değil. Hayır efendim, böyle değil. Eğer insansan insanların inancına da saygılı olmak zorundasın. Saygılı olmak demek o inancı onaylıyorsun anlamına gelmiyor. Saygılı olmak demek terbiyeli olmak demek. Saygılı olmak demek ona yaşama hakkı vermek demek. Ama dinle, e, din çok farklı bir şey. Şimdi L G B T e, birçok dinde, yani farklı dinlerde de e, normal olmayan bir şey. Ama kalkıyor diyor ki dine saygı duymak zorunda değilsin ama L G B T'ye saygı duymak zorundasın. Toplumun nasıl bu hale geldiğini inanın ben bile bazen anlayamıyorum. Diyorum ki ya Sevda boşuna mı uğraşıyorsun <laughs> diyorum. Sonra duramıyorum, tekrar yorum yapıyorum. Bazen başımı alıp gitmek istiyorum. Vallahi bak, yani siz bunları dinliyorsunuz, bir de biz bu insanlar böyle birlikte bir yerlerde konuşuyorsun ediyorsun ya da içimde bunları mücadelesini verirken gerçekten böyle içimde böyle bir karanlık oluşmaya başladı. Yani dine saygı duymana gerek yok ama L G B T gibi bir anormal bir duruma saygı duy diyorlar sana. E biliyorsunuz son zamanlarda işte Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e yapılan, işte Doğu Perinçek tarafından yapılanlar. O ha Gülşen sapık diyebilir, bunu espri kabul edeceksin diyorsun ama öbür taraftan dine saygı duymak zorunda değilsin. Gerçek sorumluluk hayata karşı, insanların e, hayatına karşı sorumluluk duymaktır. Siz eğer bunu yapmıyorsanız, yani bunu hayatınıza düstur edinmemişseniz, işte o zaman faşistlik başlıyor. Yaşadığınız gibi inanmaya başlıyorsunuz ve siz kendi düşüncenizden farklı hiç kimseye yaşam hakkı vermezsiniz. Buna narsistlik deniyor. Yani narsistliğin de ötesi artık gidiyor, şuurunu kaybetmiş demek oluyor. Efendim insanların, mesela ben L G B T'ye saygı, saygı duymak zorunda değilim. Çünkü bir e, farklı bir şey, yani üçüncü bir kimlik oluşturmaya çalışıyorlar.
Kadın erkek kimliğinin dışında. Ay, elin Hristiyanı diyor kadın annedir, erkek babadır. Biz Müslümanlara bunu anlatmaya çalışıyoruz. <laughs> Putin neler yapıyor, öbürü ne diyor? Ama biz kendi ülkemizde Müslümanım diyenlere bunu anlatmaya çalışıyoruz. Netice itibariyle gerçekten dünya nereye gidiyor bilmiyorum ama gerçekten çok da hoş tatlı bir durum değil. Ve bunlara bizim, biz bunların mücadelesini Müslümanlarla veriyoruz. Ve Müslümanları ikna etmek için uğraşıyoruz. Ne demek dine saygı duymayacaksın? Duyacaksın, inançlarına saygı duyacaksın. Kalkıyor koskoca gazeteciler bunu söylüyorlar. İnsanların inançlarına saygı duymak zorundasın. E ne yaptın? Du- duy- duymak zorunda değilsin. Ne yapacağız? O zaman ben de Hristiyan'a gideyim saygısızlık yapayım. Aa, <laughs> şuna bak, vaftiz törenine bak. Böyle çocuk suya sokulur çıkarılır mı diyeyim, öyle mi? Bana göre benim bana göre bir nötr yani, bir anlamı yok. Ama insanlar buna inanmışlar. Ama bunu Hindistan'da ineğe tapanlara söylemiyorlar, biliyor musunuz? Hristiyanlara söylemiyorlar, Musevilere. Bunu sadece Müslümanlara söylüyorlar. Çok ciddiyim. Ve Müslümanlar Müslümanlara söylüyor. Herhalde İslamofobi yanlısı olanlar da böyle <laughs> dişlerini sıkıp ellerini ovuşturup harika, çok iyi gidiyor, çok iyi, bizim hiçbir şey yapmamıza gerek yok diyorlardır. Gerçekten çok üzülüyorum. Bazen başıma alıp gidesim geliyor. Sonra diyorum dur Sevda biraz daha. Bu yüzden yani böyle böyle toplumu zaten hani dindarlıktan uzaklaştırdılar. Bir de şimdi dine saygısızlık. İyi tamam, Hazreti Muhammed'e istediğini söylesinler. Hazreti Ali'ye, Musa'ya oğlu hakaret etsin. Din temelli bir okula, da, okulun mensuplarına bilsen sapık desin. Yarın öbürü ana avrat düz gitsin. Oh ne ala memleket, öyle mi? Böyle bir memleket değildik biz. Olmayalım da. Böyle bir memleket değildik, olmayalım da. Ama kime anlatıyorsun, neyi anlatıyorsun? Böyle bir şuursuzlukla. Böyle şimdi de dine saygı duyma, inanca saygı duymak zorunda değilsin. E yaşamanın anlamı ne? O zaman rahibeleri de saygı duymayalım. Rahiplere saygı duymayalım, inançlarına. Yani işte bu konu İslam olunca Müslümanım diyenlerin yorumlarından bahsediyoruz efendim. Evet, her ne olursa olsun insanlara saygı duymak zorundasın. Ama sapkınlıklara veya çarpıklıklara saygı bekleyenler inançları bu kadar sıradanlaştırmaya çalışıyor ya, işte buna dikkat edin. Sorun o. İnançları sıradanlaştırıp sonra da yok edip öbür taraftan çirkinlikler ve sapkınlıklar, o onlar başrolde olacak. Olmasın, müsaade etmeyin efendim. Hadi bakalım, görüşmek üzere.